ŞOK savunmasını güçlendirmek isteyen Galatasaray, Monaco forması giyen Fildişi Sahilli defans oyuncusu Wilfried Singo'yu açıkladı. Sarı-kırmızılı kulüp yaptığı açıklamada profesyonel futbolcu Wilfried Stephane Singo'nun transferi konusunda AS Monaco Football Club SAM ile resmi görüşmelere başlanmıştır ifadelerini kullandı. 24 yaşındaki futbolcu, stoper ve sağ bek mevkilerinde oynayabiliyor. Wilfried Singo'nun kariyer yolculuğu, İtalyan ekibi Torino altyapısında yetişen Fildişi Sahilli savunmacı 2019 ila 20 sezonunda Torino A takıma yükseldi. Torino formasıyla 109 maça çıkan Singo, 4 sezon top koşturduğu takımına 7 gol ve 8 asistlik katkı sağladı. İtalya'da 4 sezon geçirdikten sonra rotasını Fransa'ya çeviren 24 yaşındaki defans 2023 yılının Ağustos ayında Monaco'ya transfer oldu. 2 yıl terlettiği Monaco formasıyla toplamda 60 maça çıkan Wilfried Singo geçtiğimiz sezon 31 ilk 11 olmak üzere süre aldığı 35 maçta 3 gol attı, 3 gol pası verdi.